Merhaba dostlar, İCO Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere büyük ve önemli bir airdrop kampanyasından bahsedeceğim. Bu airdrop kampanyasına katılabilmemiz için bazı şartlara sahip olmamız ve bazı görevleri yapmamız gerekiyor. Bu görevleri yaparak büyük airdrop havuzundan pay alabiliriz. Platformumuzun ismi Lisk. Bu platform kendine ait bir adet ağı ve yine bir adet tokeni mevcut. Bu platform totalde on beş milyon L S K tokeni görevleri yapan kullanıcılara dağıtacaklar. Peki bu L S K token şu anda ne kadar fiyatı sahip? Gördüğünüz gibi bir nokta kırk altı sent ve on beş milyon adeti gördüğünüz gibi neredeyse yirmi iki milyon dolara eşdeğer. Binance başta olmak üzere birçok borsada da listeli. Şimdi gelelim şartlarımıza. Öncelikle Guild üzerinden doğrulama yapmamız lazım. Daha sonrasında görevlere geçeceğiz. Şimdi X platformunda otuz adet takipçiniz olması lazım. bir Haziran'dan önce Discord ve GitHub hesabınız olması lazım. Gitcoin Passport puanınızın da yirmiden fazla olması lazım. Şimdi bu Guild linkini de size vereceğim. Buraya geldikten sonra işte tüm sosyal medya ağlarınızı bağlıyorsunuz. Ve burada gördüğünüz gibi yeşil tik olması lazım. Tüm görevleri, tüm şartları sağlıyorsanız. Ve aynı zamanda burada Discord'a katılıp Twitter'dan da takip etmeniz lazım. Dilerseniz Guild pinini de buradan mint edebilirsiniz. üç dolar bir fiyatı var. Yani bu zorunlu değil. Dileyen mint edebilir. Şimdi gelelim platforma. Bunların linkini size aktaracağım. Öncelikle burada cüzdanı bağlıyoruz. Daha sonrasında bize Guild kısmına aktarıyor. Yani buraya aktarıyor. Buradaki görevleri tamamlamamız lazım. Şartları sağlamamız lazım. Daha sonrasında buraya tekrar geldikten sonra bizden referans linki istiyor. Referans kodu istiyor daha doğrusu. Ve bu kodu girmemiz lazım. Girmezsek erişemeyiz. Dilerseniz ben kodu zaten videonun alt kısmına bırakacağım. Ve buradan kodu girerek, buradaki kodu girerek giriş yapmanız lazım. Kodu girerken burada Lisk ağına bağlı olmanız gerekiyor. Zaten MetaMask'ı bağlarken otomatik olarak ağı da sizin cüzdanınıza ekleyecek. Kodu girdikten sonra burada bazı görevler var. Bu ko-, bu görevleri yaparak puan kazanacağız. Puanlarda da işte total puanı total airdrop miktarına bölecekler. Bir puana karşı ne kadar token geliyorsa o kadar size gönderim yapacaklar.
Görevlerimiz oldukça basit. Yani T X atacağız, bildiğin airdrop kasacağız. Yani diğer işte Linea'da, yine Scroll'da veyahut işte Z K S Y N C'de ya da Arbitrum'daki gibi burada T X atacağız. Yani burada zaten görevler belli. O yüzden hani airdrop'umuz biraz daha garanti oluyor. Tabii ki de ne kadar kazanacağımız şu anda belli değil. Yapacağınız işlemlere göre, topladığınız puanlara göre bu artacak ya da azalacak. Şimdi bu Lisk ağı Ethereum ile fee alıyor. Bu yüzden de bizim bu ağa Ethereum göndermemiz lazım. Yani L S K tokeni cüzdanımıza gönderirsek olmaz yani. Tabii ki de göndereceğiz ama öncelikle Ethereum göndermemiz gerekiyor cüzdanımıza. Peki bunu nasıl yapacağız? Borsalardan göndermek biraz zahmetli olacağı için eğer Linea, yine Arbitrum, Ethereum ağında ya da Base ağında Ethereum'unuz varsa bunu aktarabilirsiniz bu ağa. Peki bunu nasıl yapacağız? Bir adet köprü sitemiz var. Buradan yine linkini vereceğim bunun da. Geliyorsunuz. Örneğin Optimism ağından Lisk ağına token göndereceğiz. Yani Ethereum göndereceğiz. Buraya miktarı yazıyoruz. Daha sonrasında yine Optimism ve Lisk ağını seçmemiz lazım. Buradan buraya göndereceğiz. Yine dilerseniz Linea, yine Ethereum, Blast gibi ağlardan da gönderim yapabilirsiniz. Hangisinde varsa yani. Yaklaşık e, yani bir sentlik bir işlem ücreti var. Çok az yani. Biraz da fee kesiyor o kadar. Örneğin burada baktığımızda üç dolarlık bir gönderim yaptığınızda fee almıyor. Köprüleme ücreti almıyor. Yine burada gördüğünüz gibi indirim sağlıyor eğer Optimism ağından gönderirseniz. Yani sıfır nokta sıfır bir, bir sentten bile daha az gördüğünüz gibi gönderim yapabilirsiniz. Daha sonrasında ise buradaki görevlere geliyoruz. Görevlerde ne yapacağız? Tek tek açıklayacağım size. Günlük olarak bir adet T X, yani swap yapabilirsiniz, stake yapabilirsiniz, başka bir işlem yapabilirsiniz. Günlük bir işlem yaptığınızda on puan kazanıyorsunuz. Eğer yedi gün boyunca bu işlemi yaparsanız elli puan daha kazanıyorsunuz. Yine otuz gün boyunca bir adet T X atarsanız iki yüz puan kazanıyorsunuz. Şimdi burada hold kısmı var. Ethereum, L S K, U S D T, U S D C hold ediyorsanız burada gördüğünüz gibi bu puanları kazanabiliyorsunuz. Yine kendine ait bir N F T'si var. Bu N F T'yi de hold ediyorsanız yine beş yüz puan kazanabilirsiniz. Diğer işlemlerden ellişer puan. N F T'yi hold ediyorsanız beş yüz puan kazanabiliyorsunuz. Tabii ki de bu puanları buradan claim edeceğiz.
Şimdi bu N F T'ye gelecek olursak buradan da giriş yapabilirsiniz. Ben de sayfa açık olduğu için direkt giriş yaptım. Buradan dilerseniz alabilirsiniz. Şu anda on beş nokta bir L S K tokene eşdeğer bir adet N F T'nin fiyatı. Yani alıp puanı claim edip sonrasında tekrardan satabilirsiniz. Tabii ki de bu sizin bileceğiniz iş. Yine Ethereum ile de alış yapabilirsiniz. Şu anda yirmi dolarlık bir ücretim mevcut. Alıp almamak tamamen sizin kararınız. Gelelim bir diğer puan kazanabileceğimiz kısma. Burada bir puan. Yani A'daki köprüleme, stake ya da diğer T X'lerinize göre burada gaz ücretine göre size puan veriyor. Bu platformun kendinin Fonbonk ve Zelar'da iki tane partner var. Tabii ki de birçok partneri var ama sadece burada bu iki platformun görevini şu anda sunmuşlar. Eğer burada onaylı kullanıcı olursan üç yüz puan, üç yüz puan kazanıyorsunuz. Günlük olarak buraya gelip burayı ziyaret ettikten sonra claim ederseniz buradaki puanı günlük on puan alabilirsiniz. Twitter ve Discord'a katılarak yine yüz puan alabilirsiniz. Eğer on üç puandan fazla Gitcoin pasportunuz varsa üç yüz puan kazanabilirsiniz. Hani benim aklıma takılan bir konu var. Bunu detaylı bilmediğim için. Burada on üç puandan bahsediyor ama bize şartlar nasıl katılır şartına geldiğimizde burada yirmi puandan bahsediyor ama yine de siz yirmi puandan fazla bir Gitcoin passport hesabına sahip olun. Peki bu biz T X'leri nerede atacağız? Ya da e, nasıl stake yapacağız? Bunlardan bahsedeceğim. Burada Velordrome diye bir tane platform var. D E X, yani merkeziyetsiz borsa. Burada geliyorsunuz, cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Burada Ethereum'u U S D T'ye ya da örneğin Vela token var. Kendi platformunun tokeni, bu platformun tokeni. Bunu T X atabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Burada bildiğiniz swap yapıyorsunuz. Yani trade yapıyorsunuz. Al sat yapıyorsunuz. Günlük bir defa yapabilirsiniz bu işlemi. Çünkü buradaki puanı almak amaçlı. Yine L S K tokeniniz varsa elinizde burada stake edebilirsiniz. Örneğin bende on üç adet var. Ben denemek amaçlı biraz göndermiştim. Burada örneğin iki yıllık gönderirseniz işte üç adet tokene iki yıl kilitlerseniz gördüğünüz gibi burada bir nokta seksen dokuz L S K token kazanabiliyormuşuz. Tamamen az bir miktar ama yani isteyen, dileyen stake edebilir. Tabii ki de stake etmek zorunlu değil. Bunu da söyleyeyim. Eğer stake yaparsanız buradaki listing D A O yani, e, yönetimde, e, oylamalar olursa orada oylamaya katılabilirsiniz. Şimdi ekosistemi var burada gördüğünüz gibi. Burada OkuTrade, bir DEX bu platform. Dilerseniz burada trade atabilirsiniz. Yine burada Velordrome dediğimiz biraz önceki platform. Burada da yine gördüğünüz gibi DEX ve burada da trade swap yapabilirsiniz. Diğer birçok platform var. Gördüğünüz gibi Orbit, Orbiter Finance, The Mail var. Birçok platformla işbirliği içerisinde bu platform. Bu ekosistemde yer alıyor bu projeler. Bunu da söyleyeyim. Ben Across platformundan bahsetmiştim. Dilerseniz kendi köprüleme kısmı var. Yine Relay diye bir tane platform var. Burada da köprüleme yapabilirsiniz. Tabii ki de, e, ben kolay olduğu için bu Across platformunu kullandım. Benim anlatacaklarım bu kadar. E, bir de şundan da bahsedeyim. seksen altı gün var bu airdrop'un sonlanmasına. Sezon bir demişler. Belki de birkaç sezon yapacaklar. Onu detaylı belirtmemişler. Burada invite kısmında siz de kodunuzu arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. Yine burada baktığımızda şu anda liderlik sıralaması bu. Birincinin beş bin dört yüz altmış dört puanı mevcut ve on yedi bin kişi şu anda bu airdrop kampanyasına katılmış. Şimdi ben, e, bir tane puan burada claim edeceğim. Örneğin Ethereum var elimizde. Yine L S K token de var elimizde. Burayı da claim ettim. Burayı da claim ettim. Birazdan puanlarım gelecektir. Puan bir tık geç geliyor. Güncellemesi biraz yavaş. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bize Twitter'dan, Telegram'dan ya da YouTube'dan aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz. Ama en hızlı ulaşabileceğiniz platform Telegram. Orada grubumuz var. Grubumuza katılarak sorularınızı daha hızlı bir şekilde yanıtlıyoruz. Eğer aklınıza dediğim gibi takılan herhangi bir konu olursa bize yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben burada beş yüz puana sahip oldum şu anda ve sekiz bininci sıraya geldim neredeyse. Tabii ki de puanları arttırmak için günlük olarak görevleri yapacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve dilerseniz arkadaşlarınızla da paylaşarak videonun daha çok izlenmesini sağlayabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.